Merhabalar Levent Bey.
Merhaba.
Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Levent Bey, Üstün Teknik'ten bahsedeceğiz. Ama öncesinde ekran başındaki izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmakla başlamak istiyorum.
Tabii ben Levent Üstün, Üstün Teknik firmasının kurucusu, yöneticisiyim. 20 yıldır sektörün içerisindeyim. 7 sene bu işin çıraklığını, 13 yıldır da bu işin ticaretiyle devam ediyoruz. Şu anda İstanbul'un tamamına, yani bütün bölgelerine teknik servis hizmeti, beyaz eşya, kombi, klima, bakım onarım hizmeti veriyoruz.
Birçok teknik servis hizmeti veriyoruz. Peki ilk önce Üstün Teknik kaç yılında açıldı ve şu an biz bu hizmeti şube olarak nerede veriyoruz? Hangi bölgede veriyoruz?
Üstün Teknik 2006 yılında hizmete başlayıp aynı yerde Güngören, merkezimiz Güngören'dedir. Çağrı merkezimiz burada olmakla birlikte 15-20 tane araç filomuz İstanbul'un tamamına gün içerisinde gezici ekiplerimiz hizmet vermektedir. Yani saha ekiplerimiz sahada buradaki arkadaşlarımız, çağrı merkezindeki arkadaşlarımız gelen çağrıları, teknik servis taleplerini arkadaşlarımızla koordineli bir şekilde çalışmakta ve bütün İstanbul'a resmi, faturalı, belgeli hizmet vermekteyiz.
Yani küçük gibi görünen ama çok büyük bir işletme burası. Burada çok kişi çalışıyor. Çok fazla büyük bir ekip var. Biraz ekibimizden bahsedelim. Onun öncesinde de aslında bahsetmek istediğim nokta şu. Nasıl burada işleyiş? Yani biz klimalarda teknik servis yapıyoruz. Birçok beyaz eşyaya da teknik servis veriyoruz. Çalışma işleyişimiz nasıl oluyor? Müşterilerimiz burada çağrı merkezini arıyor. İlk önce çağrı merkezinde oturan hanımefendilerle konuşuyorlar. Böyle başlıyor diyalog.
Doğrudur. Burada 50 kişilik bir ekibimiz var. Bu ekibin bir kısmı sahada, diğer kısmı ofis ve atölyemizde hizmet veriyor. İşleyiş şu şekildedir. Arkadaşlarımız İstanbul'un genelinden gelen çağrıları, teknik servis taleplerini online sistemle kayda işler, sahadaki arkadaşlarımıza iletirler. Arkadaşlarımız gün içerisinde bu taleplere karşılık verir. Dediğim gibi arkadaşlarımız eğitimini almış, yetişmiş teknisyenlerimizdir. Kendi bünyemizde yetişmiş teknisyenlerimiz de var. Bu konuda yıllardır kaliteden, yani kaliteli hizmetten hiçbir zaman ödün vermedik.
Hiçbir müşterimizle biz problem yaşamak istemedik. Zaten bundan ötürü de zaman zaman bu röportajları veriyoruz ki kullanıcılarımız bizim kim olduğumuzu bilsin, bizi araştırmak istediklerinde bu videolara ulaşıp bizi takip edebilirler diye herkese, bütün müşterilerimize, İstanbul'un bütün bölgelerindeki müşterilerimize kapımız her zaman açıktır, buyurup gelebilirler diye, bilsinler diye bu videoları çekiyoruz.
Çok güzel. Yani bu şekilde de kendinizi biraz daha insanlara tanıtmış oluyorsunuz. Çünkü bu sektörde çok soru işaretleri var ve çok sorunlu bir sektör aslında. Zor da bir sektör. Herkesin evlerine gidiyorsunuz, servis veriyorsunuz ve müşteri memnuniyeti çok önemli. Müşteriyle birebir evlerinde onlara hizmet veriyorsunuz. Burada yine çağrı merkezimizdeki arkadaşlarımız müşterilerimizle de herhangi bir olumlu veya olumsuz geri dönüşte bu çağrılara da cevap veriyorlar, değil mi? Herhangi bir hizmet aldıktan sonra sizin hizmet sonrası desteğiniz de bu şekilde var.
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlarımız eve güven konusunda, şimdi dediğiniz gibi bu sektör güven anlamında insanların evlerine girdiğimiz için bu çok sıkıntı çıkarıyor dönem dönem. Bunun için de arkadaşlarımız eve girerken yaka kartları, yani isminin, soy isminin, yetkisinin bulunduğu yaka kartları ve faturalarına, resmi servis formlarına kullanıcılar mutlaka dikkat etmeli. Bu belgelerin bulunmadığı hiçbir arkadaş evlerine almamalarını ben kendi çalışanlarıma dahi söylüyorum.
Hizmet de almamaları gerekiyor, değil mi? Sonrasında çünkü herhangi bir karşısında birini bulamazlar.
Kesinlikle, kesinlikle muhatap bulamazlar. Ben kendi çalışanlarımı da söylüyorum. Yaka kartları, faturaları ve servis formları kesinlikle yanlarında bulunacaktır. Bunların üzerlerinde adres ve kurumsal telefonlar olacaktır. Bunlara çok dikkat edersek herhangi bir problem yaşamayız. Çağrı merkezinin açık olduğu saat dilimleri bizim servis formlarında yazılıdır. Bunun dışında müşterimiz bizi aradığında herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmasın diye çağrı merkezimiz çalışma saatlerini bildirir. Şu an açık olmadığımızı bildirir. Açık olduğumuz saatleri de bildirir ki müşterinin aklında herhangi bir soru işareti kalmasın.
Hı hı. Çok güzel.
Geri dönüşlerimiz ve yeni kayıtlarımız hepsi buradaki çağrı merkezinden, kurumsal telefonumuzdan karşılanmaktadır. Bu konuyla ilgili müşterinin hiçbir şekilde aklında soru işareti kalmaması için gerekli bütün Ar-Ge çalışması yapılmıştır burada.
Bütün güvenceleri de veriyorsunuz onların içini rahatlatmak için.
Kesinlikle.
Gerektiğinde siz bile müşterilerle yüz yüze diyaloglara giriyormuşsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu hikayelerinizi de röportajdan önce kısaca dinledik. Tüketicilerin de aslında size şöyle bir karşılık vermesi gerekiyor bu şeffaflığınızdan dolayı. Tamir sürecinde biraz sabırlı olmak gerekiyor, değil mi? Biraz biz aceleci davranıyoruz. Bu konuda da sizi biraz rahatsız ediyoruz çalışma sırasında. İşte ürünüm ne zaman gelecek? Tamir oldu mu? Ne zaman bana ulaşacak? Biz biraz aceleci davranıyoruz herhalde. Tüketicilerin bu konuda biraz hoşgörülü olması gerekiyor.
Kesinlikle burada müşterilerimizin hoşgörüsüne sığınıyoruz. Buradaki yardımcı arkadaşlarım zaten yaklaşık 8-10 kişilik bir yardımcı ekiple çalışıyorum. Atölyede olsun, çağrı merkezimizde olsun. Bu arkadaşlarımızla gün boyu kompakt halindeyiz zaten. İrtibatımızı kesmiyoruz. Burada müşterilerimizin bize karşı işte geç geldi geç kaldı gibi taleplerinde zaten süreci hızlandırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Burada da dediğiniz gibi birkaç günlük aksaklıklar için burada müşterilerimizin affına sığınıyoruz.
Biraz hoşgörülü olmak gerekiyor.
Tabii ki.
Son olarak Üstün Teknik'te dediğimiz gibi biz şu korona döneminde de servis veriyoruz. Özel izinli olarak çalışıyoruz, değil mi? Haftanın hangi günleri hizmet veriyoruz?
Şimdi şöyle yayınlanan genelgeye göre biz teknik servisler dışarıda olduğumuzu belgelemek kaydıyla dışarı sokağa çıkma yasağından muaf tutuluyoruz. Sokağa çıkma yasağının olduğu bütün dönemlerde biz hizmet vermeye devam ediyoruz. Normal şartlarda, yani bu sürecin, bu korona sürecinden önceki süreçte 6 gün hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Pazar günü hizmet veremiyoruz.
Çalışmıyoruz.
Ama bu süreçte bütün günler hizmet vermeye devam ediyoruz.
Yani bu korona döneminde de halkımıza elimizden geldiğince hizmet vermeye devam ediyoruz, çalışıyoruz, işimizin başındayız. Dediğimiz gibi burada çağrı merkezimiz var. Hizmet öncesi ve sonrası ulaşabileceğimiz, karşımızda diyalog kurabileceğimiz, bu çok önemli bir detay. Bir kişiler var. Herhangi bir şikayetimizde geri dönüşler kesinlikle sağlanıyor. 20 aracımız var, 15-20 tane aracımız var ve çok büyük de bir ekibimiz var.
Evet.
Ve en önemli noktalardan biri de bizim ürünlerimiz garantili, değil mi?
Tabii ki. Şimdi yapılan her işlemin arkadaşlar belgelemek durumunda. Bu sadece kağıtta da kalmıyor. Olur kullanıcı kağıdı kaybedebilir, faturayı kaybedebilir. Bizim kendi serverımızda, sistemimizde tuttuğumuz kaydıyla sadece ismini, soy ismini, telefonunu veya adresini, bunlar tabii alternatiftir. Bunlardan bir tanesini söyleyerek biz kaç ay ve kaç yıl önce yapılmışsa bu kayda bir şekilde ulaşıp müşterinin hangi tarihte işlem yaptırdığını belirleyebiliyoruz. Yapılan tamir işleminin, herhangi bir bakım işleminin de firmamız tarafından bir yıl garantiye sahip olduğunu müşterimiz biliyor zaten.
Aslında Üstün Teknik olarak bu sizin bir sektördeki farkınız. Birçok firma bu işi yapıyor sizinle birlikte, birçok firma var ama faturasız olduğu, fatura kaybedildiği sürece Çok fazla hizmet sonrası destekler verilmiyor ama siz sektörde böyle de bir fark yaratmışsınız. Yani kişi ismini, soy ismini söylediği anda sizin bilgilerinizde zaten sizden hizmet aldığı görülüyor ve destek vermeye devam ediyorsunuz. Gerçekten çok önemli. Levent Bey, son olarak ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunları söylemek istiyorum. Biz hizmet etmek için buradayız. Biz kullanıcılarımıza, müşterilerimize kolaylık sağlamak için buradayız. Onların hayatını kolaylaştırmak için buradayız. Biz hiçbir kullanıcımıza zorluk çıkarmak için burada değiliz. Bazen takdir edersiniz ki dediğim gibi ayda 8-10 bin civarında müşteri portföyümüz var. Hepsiyle birebir yakından ilgileniyorum desem buna yetişmem mümkün değil. Burada yardımcılarım var. Bazı müşterilerimiz bundan bir haber olarak önyargılı davranmasın. Ben yerimdeyim. Bana ulaşamadıkları zaman yardımcılarımla not bırakırsalar mutlaka kendilerine geri dönüş yapacak olduğumu bilmelerini istiyorum. Burada Üstün Teknik'te işlem yaptıran hiçbir müşteri mağdur olmayacaktır. Bundan emin olabilirler.
Burada zaten dediğimiz gibi kapımız herkese açık. Büyük bir şeffaflıkla çalışıyoruz ve ekibimiz gerçekten çırağından ustasına hepsi çok profesyonel şekilde çalışıyorlar.
Kesinlikle.
Hepsi de sizin eğitimlerinizden geçiyorlar. Son olarak sözlerinizi de aldık. Ekran başındaki izleyicilerimiz de sizinle ilgili bütün konulardaki soru işaretlerini gidermişlerdir akıllarından. Başka bir programda görüşmek dileğiyle diyelim Levent Bey.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Şeref verdiniz.